Evet arkadaşlar, herkese merhaba, Pokemon Advanced Adventure tam çözüm bölüm altıya hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Buz kasabasındaki Ukala'nın destekçisini ve zalim Pokemon'u durdurmuştuk. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Artık Buz kasabasını terk edebiliriz ve Buz kasabasını nasıl terk edeceğimi çok ama çok iyi biliyorum. Kuzeye doğru ilerleyerek. Tabii ki yolda vahşi Pokemon'lar çıkacak karşımıza. Onlardan kurtulmak için Repel basmayı da unutmuyoruz. Bu arada üstümde Pokemon almak için hiç yer yok. Bu yüzden bazı ödülleri kaçırabilirim. O yüzden Pokemon'lardan birini bankaya bırakmak istiyorum. Hangi Pokemon'u bankaya bıraksak bunu yolda karar veririz. Sanırım Pikachu olacak gibi duruyor. Light Ball bulana kadar Pikachu takımda olmasa da olur. Light Ball bulduktan sonra Pikachu'nun seviyesi ayrı bir yere ulaşıyor. Tamam, şurada bir yerde bir ödül bizi bekliyordu yanlış hatırlamıyorsam ve bir eğitmen. Evet, bölümdeki ilk savaşımız başlamak üzere. Savaş başlasın.
To become one, our souls have been connected, a bond that's stronger than a world. And now we sing, we scream out.
on iki bin beş yüz yirmi sekiz Pokemon lirası mı? Çıldırdınız mı? O kadar ödül mü olur? Gerçekten çok iyi bir ödül aldık bu eğitmenden. Ve yolun sonunda Eater varmış. Tamam, Eater'ı Eater'a gerek yoktu açıkçası. Ama on iki bin beş yüz yirmi sekiz Pokemon lirası gerçekten bizim için ilaç gibi oldu. Onun sayesinde birçok item alıp Pokemon'ları güçlendirebiliriz. Ya da bir sürü Repel alırım. Ne de olsa Repel benim en sevdiğim item. Her neyse, yolculuğumuza devam edelim ve bir eğitmen daha. Onunla savaşmak zorunda değilim. Ama Pokemon'ları kasmak gerçekten çok zor bu oyunda. O yüzden eğitmenlerle artık savaşmak istiyorum. Ee, ve savaşmadan önce de Pokemon'larıma birkaç tane T M öğretmek istiyorum. Tavsiyeler arasında vardı. Neden Flamethrower'ı öğretmiyorsun? Neden öğretmeyeyim ki? Hemen Flamethrower'ı Arcanine'ımıza öğretebilirim. Onun Flame Wheel saldırısı vardı. Flame Wheel'ı silebiliriz. Flamethrower çok daha güçlü bir saldırı. Flame Wheel sadece altmış power'la yüz accuracy'si olan bir saldırı. Ve, e, yan, yan etkisi olarak rakibini yakma ihtimaline sahip. Flamethrower da, e, aynı şekilde yakma ihtimali var ama power'ı çok daha yüksek. O yüzden Flamethrower kalsa bizim için daha iyi olur. Tamam, harika. Artık Arcanine'ımız Flamethrower'ı yani alev makinesini biliyor. Şimdi başka T M öğretebilir miyiz? Bence ona bir bakalım. Birkaç tane hmm, Return, Secret Power, Shockwave. Üstünde çok az T M var. Bu şekilde devam edebiliriz sanırsam. Bunları şimdilik öğretmenim Pokemon'umuza. Evet. Tamam. Yeni maçımız başlasın.
To become one, our souls have been connected, a bond that's stronger than a world. And Now in sync we scream, our face will come together.
Evet, böylece iki rakibimizi de kolayca yendik. Ee, sanırım burada bir bulmaca mı var? Hayır, direkt karşıya geçebildim. Bulmaca varsa da balamala çözdük. Evet, bir maç daha bizi bekliyor. Savaşımız başlasın.
To become one, our souls have been connected, a bond that's stronger than words. And now in sync we scream, our face will come together, and it will not go unheard.
on iki bin doksan altı Pokemon lirası mı? Buradakiler gerçekten çıldırmış. Böyle ödül mü olur? Gerçekten bunlar çok büyük paralar. Emre, sen gerçekten bir kahramansın. Lütfen devam et ve ukalayı alaşağı et. Tabii ki buna da teşekkür olarak al. T M on üç. T M on üçümüz neymiş? Hemen çantamızı açıp T M on üçün ne olduğunu görmek istiyorum. Pıp pıp pıp. Ice Beam, harika bir buz saldırısı. Bunu hangi Pokemon'a öğreteceğimi galiba biliyoruz. Evet. Onu Cloyster'ıma öğreteceğim. Ne de olsa o bir buz Pokemon'u, elektrik Pokemon'a dönüşmüş olsa da. Tıt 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 tıt. Ice Spear, Ice Ball. Burada Ice Spear'ı silmek daha doğru olacak herhalde. Takımımız yavaş yavaş güçleniyor. Tek eksiğimiz şu an, e, leveller, saldırılar, hareketler fena değil. Tabii ki daha iyi olabilir. Ama şimdilik bu şekilde idare edebiliriz. Ama Pokemon'larımızın levelleri çok ama çok düşük. O yüzden bu bölümde savaşabildiğim kadar eğitmenle savaşacağım. Onlardan kaçmak yok. Pokemon'ları dışarıda kasmak gerçekten ama gerçekten çok zor. Seni buraya kim yolladı? Seni buraya Profesör Oak mı yolladı? Wow! Demek Ukala'nın şimdiden dört tane destekçisini yendin. Lütfen bize yardım et. Kulenin tepesinde, e, onun tepe noktasında bir tane zalim Pokemon var, etrafa terör saçan. Lütfen onu yen. Tabii ki, neden olmasın. İyi şanslar Emre. Teşekkür ediyorum. O bahsettiği kulede burası olsa gerek. Etrafta, e, bize ödül verecek, Pokemon verecek e, kişiler olabilir. Kasabayı daha sonra gezeceğiz. İlk olarak bizim yapmamız gereken bu kuleyi temizlemek. Pekala, bu kuleyi temizlemek de çok kolay olacak gibi durmuyor. Bu kulede bazı sıçrama tahtaları var. Yani ışınlanma tahtaları, hangisini tercih edersiniz bilmiyorum. Bu tahtalar sayesinde buranın tepesine çıkmak gerekiyor. Kaç katlı olduğunu hatırlamıyorum. beş katlı ya da altı katlıydı sanırsam burası. Ve yanlış tahtalara bastığımız zaman pa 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 pam, en başa dönüyoruz. Evet, birinci kata. O yüzden biraz dikkat etmemiz gerekecek. Pokemon'larımızın H P'leri ne durumda? Pikachu'mun biraz yorulmuş. Pokemon merkezine gitmeye gerek var mı? Emin olamadım. Ama baştaki Pika Pokemon'u değiştirsem şimdilik yeterli olacaktır herhalde. Cloyster'ı başa koydum. X P'ler X P toplasın, faydalansın. Rufflet'ten şimdilik itemi alacağım. Evet, X P share'ı sayesinde X P topluyordu. yirmi sekiz level oldu. Ama şimdilik X P toplamayı bıraksın. Diğer Pokemon'larım kalsın istiyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet. Ah, bu kuledeki ilk savaşımız başlasın.
To become one, our souls have been connected, A bond that's stronger than worlds. And now in sync we scream, our face will come.
Bıp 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 bıp. Evet, bir eğitmen daha. Burada üç eğitmen olsa gerek. Üçüyle o zaman aynı anda savaşalım. Üçlü savaş başlasın. Evet, üç rakibimizi de yendik. Artık ışınlanma tahtalarıyla yolculuk yapmaya devam edebiliriz. Doğru tahta soldaki, sağdaki tahta bizi birinci kata yolluyor. Soldaki tahtaya basarak üçüncü kata çıktık. Burada da farklı kaykaylar var, kayma tahtaları. Ben en soldakini kullanacağım. Doğru olduğunu, olanın o olduğuna eminim ve kayar kaymaz da bir savaşımız başlayacak. Evet, sanırım dörtlü savaş. Evet, dörtlü savaşımız başlasın. Evet, dört rakibimizi de böylece yendik. Umarım doğru tahtadayızdır. Yoksa e, yanlış tahtadan gittiğimiz zaman bizi herhangi bir ışınlanma tahtasına yolluyor. O da ilk kata yolluyor. Ama katlar yükseldikçe doğru tahtaya bastığınızı anlayabilirsiniz. Şu an dördüncü kattayız. Burada da birçok eğitmen var. İki eğitmenle aynı anda savaşacağız gibi duruyor. Üstümüzde pot varsa kullanalım çünkü Pokemon'larımızın durumları gerçekten ama gerçekten çok kötü. Neyse ki süper pot varmış üzerimde. İki potla Arcanine'ın gücünü fullleyebilirim. Pa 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 pam. Evet. Yine yeniden ikili bir mücadele bizi bekliyor. Savaş başlasın.
To become one, our souls have been connected, a bond that's stronger than worlds. And now in sync we scream, our face will come.
T M yirmi altı. T M yirmi altı neydi hatırlayamadım. Hemen gidip T M yirmi altının ne olduğunu görmek istiyorum. Earthquake harika. Çok güçlü bir ground tipi saldırımız oldu. Bunu Pokemon'larımızdan birine öğretelim. Şimdi öğretsek mi acaba? Earthquake'i elektrik tipi Pokemon'lara karşı kullanabiliriz. Ateş tipi Pokemon'lara karşı kullanabiliriz. Kullanabiliriz de kullanabiliriz. O yüzden onlara karşı güçlü olacak bir Pokemon koymak istiyorum. Tropius onlardan biri değil kesinlikle. Ama Earthquake'i bir kere bir defa öğreteceğim diye bir şey yok. Daha önce burada kullandığım bir saldırı var mı? Rain Dance Return.
O zaman şimdilik bekletelim. Ee, tek kullanımlık, onu harcamak istemiyorum. Şimdilik kalsın. Evet, bakalım sağ tarafta bizi ne bekleyen ne var? Pekala. Doğru yolun aşağısı olduğuna eminim. O yüzden aşağı doğru gitmemiz gerekiyor. Birinci, ikinci tahtalar yukarı götürüyor bizi. Oradaki iki eğitmenle savaşmak isterseniz tabii ki yukarı da gidebilirsiniz. Ama ben direkt doğru yolda ilerlemek istediğim için aşağı doğru ilerleyeceğim. Evet, üç mücadele. üç mücadele bizi bekliyor. Savaş başlasın. Evet, böylece dört rakibimizi yendik ve direkt on birinci kata geldik. Tamam, gerçekten beş kat varmış ama, e, aradaki katları kullanamıyoruz. Yani bir, iki, üç, dört ve on birinci katları kullanıyoruz. Arkamdan bir ambulans geçiyor. Umarım sesi buraya yansımaz. Gerçekten çok ama çok gürültülü ve burada kim var? Ukala tam karşında duruyor. Yine zalim Pokemon'la bir şeyler yapıyor, bir şeyler karıştırıyor olsa gerek. Onunla karşı hangi Pokemon'la başlasak, hangi Pokemon'la başlayacağını gerçekten bilmiyorum. Ee, o yüzden Arcanine başta kalsa olur mu? Cloyster'a ihtiyaç duyar mıyız onu da bilmiyorum. Şöyle yapalım. Hemen bir tane süper potu Cloyster'a basalım. Pikachu'muz da çok lazım olabilir. Bir tane de Pikachu'ya pot basmak istiyorum. Bu şekilde Ukala'yı yenebileceğimize inanıyorum. Ama Pokemon'ların levelleri Ukala'nınkinden eminim ki çok düşük. Arcanine belki kafa kafayadır onun Pokemon'ların levelleriyle. Ama diğerlerinin Pokemon'ların levelleri belli ki çok ama çok düşük kalacak. O yüzden zor bir maç bizi bekliyor diye düşünüyorum. Evet. O zaman ne derler bilirsiniz. Ukala ile olan savaşımız başlamak üzere. Emre. Gerçekten sinirimi bozmaya başladın. Sen beni durduramayacaksın. Pokemon dünyası tamamen benim kontrolüm altında ve tüm dünya benim kontrolümün altına girecek. Bu olduğunda kimse beni durduramayacak. İkimizin de kaderi belirlendi. Sadece ben biraz daha şanslıyım. Evet. Savaş başlasın. Emre Ukala'ya karşı. Bu Ukala ile olan üçüncü savaşımız mı? Sanırsam öyle. üç ya da dört, emin değilim. Başlangıç Pokemon'um Arcanine ama güzel denk geldi. Çünkü onunki de Shiftra'ymış. Shiftra'yı ateş tipi saldırılarla yenmek hiç de zor değil. Ne de olsa o çimen tipi ve Ee, karanlık tipi Pokemon. Onu Flamethrower saldırısıyla kolayca alt edebilirim. Biraz önce Pokemon'um Heat Wave saldırısını öğrenecekti. Ama ben, e, iptal ettim. İstemedim Heat Wave saldırısını. yüz power'ı var. Doğru, power'ı Flamethrower'dan çok daha yüksek. Ama bu sefer de accuracy'si düşük. Accuracy düşük olduğu için de Ee, o saldırıya ilgilenmedim. Yani ikisini toplarsanız zaten e, Accuracy ile Power'ı, e, Flamethrower'ın istatistikleri çok daha yüksek olacak. O yüzden ona hiç bulaşmadım. Tabi tercih meselesi. Heatwave de oldukça güzel bir saldırı. Flamethrower yerine Heatwave olsaydı açıkçası hiçbir şey kaybetmezdim. Evet, ikinci Pokemon'um Numel'di. Sadece otuz beş level. Bunlar Arcanine'e direkt Pokemon'lar. Ama tur avantajı bende olduğu için onları çok kolay yenebiliyorum. Evet, bir tur avantajına, yani tur avantajında hakim olduğum bir Pokemon daha geldi, Rhyhorn. Gerçekten şanslı günümüzdeyiz. İyi ki Arcanine bizim de. Arcanine yol boyunca çok ama çok lazım e, oldu ve olacak da. Şu an farkındaysanız e, Psişik köyündeyiz. Psişik tip Pokemon'larla savaşıyoruz sürekli. Ukala'nın Pokemon'larını saymazsak. E, Jolteon geliyor. Jolteon'a karşı Arcanine'ı kullanamam çünkü o bir su Pokemon'u. Ona karşı avantajlı bir Pokemon kullanmak istiyorum. Ya da fiziksel atağı yüksek bir Pokemon kullanabilirim. Çünkü Jolteon'un fiziksel defansı oldukça düşüktür. Ona çok fazla vurabilirim. Psişik köyündeyiz ve psişik eğiticilerle savaşıyoruz ve Solar lideri de psişik Pokemon'lar kullanacak. Onun için Arcanine'in Dark tipi saldırısı çok işe yarayacak. Bite saldırısı vardı. Yeni saldırı öğrendi Crunch. Artık çok daha güçlü Dark tipi saldırılar yapabiliriz. Ee, Zangoose'un da Feint atağı var. İnanmıyorum. Double kick kullandı ve çelik tipine ve normal tipe çok fazla vurdu. Zangoose'a tek attı. Ah, Zangoose'u kaybetmem çok kötü oldu. Jolteon gerçekten çok güçlü duruyor. Dövüş tipi saldırısıyla Tropius'a da çok fazla vurabilir. Arcanine elektrik saldırısıyla çok fazla vurabilir. Rufflet elektrik saldırısıyla çok fazla vurabilir. Ona karşı ne kullansam şu an bilemedim. Ama yine de en güçlü Pokemon'um Arcanine. Arcanine'in belki şansı vardır Jolteon'a karşı. Onun Eevee'si bir Jolteon olmuş demek ki. Beni en çok zorlayacak Pokemon da o gibi görünüyor. Yani double kick yüzünden birçok Pokemon'u kullanamıyorum. Elektrik saldırısı yüzünden de iki Pokemon kullanamıyorum. Yo, bir Pokemon kullanamıyorum. Yani neyse. O yüzden beni çok ama çok zorlayacak gibi duruyor. En güçlü saldırım Flamethrower olduğuna göre onda oldukça fazla vurabilirim. Çok şanslıyız. Elektrik saldırısı kullanmadı. Ee, Pin Missile'ı kullandı. Pin Missile'ı Arcanine'e vurması çok zor. beş defa en fazla saldırabiliyor. Her birinde de en fazla bir vurdu. Bu da beş damage. Hiçbir şey değil. Bakalım bizim Flamethrower'ımız ona ne kadar vurdu. Fena değil. Bir sonraki round Arcanine'i yenebiliriz demek oluyor. Ama Jolteon beklediğimizi yaptı ve Thunderbolt'u kullandı. Thunderbolt bakalım tek atacak mı? Tabii ki Jolteon benim favori pok- elektrik Pokemon'larımdan biridir. Ee, efsaneleri saymazsak belki en güçlüsüdür. beş yüz kırk beş base stat'a sahipti yanlış hatırlamıyorsam ya da beş yüz kırk ve özel atağı inanılmaz yüksek. Bu yüzden elektrik saldırılarını çok güçlü yapabiliyor. Cloyster'ı kullansam elektrik saldırısından kurtulabilirim. Ama buz tipi olduğu için dövüş saldırısı fazla vuracaktır. Tropius Kaya. Aa, hadi ama yapabileceğim bir şeyler olmalı. Tropius, bir kere saldırman yeterli bence.
Evet, saldırımız da Stomp olacak. Onu biraz ezelim. Elektrik saldırısıyla çok fazla vuramaz. Şanslıyız. Double kick kullanır sanıyordum ben. Double kick kullanmadı. Peki bizim Stomp'umuz ne kadar vurdu? Ee, çok az. Yetmez. Daha fazla vurmamız gerekiyor. Rock Throw. Bir Thunderbolt daha. Bence şanslı günümüzdeyiz ya. Ukala bize acıdı mı ne? Ama gittikçe işler zorlaşıyor. Ukala'nın Pokemon'ların levelleri çok hızlı artıyor. Benim Pokemon'ların levelleri ise çok yavaş artıyor. Buna bir dur demek lazım. Bazı Pokemon'ları kasmaktan vazgeçmeliyim. Çünkü erkenden çok fazla Pokemon kasınca bunu birçok kişi yapar. Çok erken altı Pokemon'u doldurursanız eee, X P kazandığınız her X P Pokemon'lara dağılır ve Pokemon'ların levelleri düşük kalır. O yüzden ben bu bölümde bir iki Pokemon'un eee, bir, bir iki Pokemon'u bırakmayı düşünüyorum. Buna hep birlikte karar veririz. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Tamam, Rufflet, Cloyster, Pikachu. Hadi Pikachu, senle başladık. Bu işi de senle bitirelim. Ne dersin? Hangi saldırıyı kullansak? Roll out'u iki, tek el roll out kullansam onu yenmiş oluyorum zaten. Ama bakalım kullanmamıza izin verecek mi? Pin Missile. Sadece altmış sekiz H P'si var Pikachu'nun. Neyse ki sıkıntı olmadı. Pikachu'yla onu yenmeyi başardık. Ukala'nın son Pokemon'uydu umarım bu. Başlangıç Pokemon'u Noctowl varmış bir de. Tamam, Noctowl'u elektrik saldırısıyla yenmek çok zor değil. Pikachu onun işini bitirebilir. Bıp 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 bıp. Ee, Pikachu da Cloyster da elektrik Pokemon'u. Üstünde iki tane elektrik Pokemon'u var demek oluyor bu. Ee, Pikachu'nun statları Cloyster'ınkinden çok daha düşük ama Pikachu'nun özel hata oldukça iyi. Evet. Eğer ona Light Ball verebilirsem elektrik saldırılarını çok güçlü yapacaktır. Her bir elektrik saldırısının power'ı, yani gücü iki katına çıkıyor. Bu da çok büyük bir damage oluyor. Onu yapabilirsem güzel olacak ama ele-, Light Ball'u ne zaman alacağımı hatırlamıyorum. Ne zaman aldığımızı bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız ipucu olarak yazmayı lütfen unutmayın. Eğer ne zaman alacağımı bilirsem ona göre Pikachu'yu bırakabilirim ya da alabilirim yanıma. Evet, Noctowl'u da yendik. Evet, böylece Ukala'nın Pokemon'u kalmadı. Bence de artık kalmasın. Bu görüşeceğimiz son sefer değil. Eğlenmene devam et. Ve benim destekçilerimi ve Pokemon'ları yenmeye devam et. Arkanı kollasan iyi olur Emre. Tamamdır Ukala, aklımda kalsın. Şimdi zalim Pokemon'la savaşacak kadar güçlü müyüz? Şu an bence idare edebiliriz. Cloyster da başta kalsın. Onun özel atağı çok yüksek değil. Saldırıları çok yüksek değil. O yüzden fazla vurmayacak, vurmam diye düşünüyorum zalim Pokemon'a. Evet, zalim Pokemon'umuz bakalım neymiş? Psişik Köy'ün zalim Pokemon'u Claydol.
Hem psişik hem zehir tipi ee, sanırsam. Rengi de kıpkırmızı olmuş. Gerçekten çok korkunç duruyor. Cloyster'ın da sarı, sarı kırmızı oldu böylece. Ee, iki Pokemon'un da rengi çok absürt gerçekten. Çok fazla sırıtıyorlar. Bir an önce şu savaşa bir son versek iyi olur. Psişik, zehir. Ona Ground tipi saldırı yapabilirim ama Ground tipi saldırım ne var? Earthquake öğretebilirdim ama bence güzel olmazdı. Neyse, Ice Ball'la başlayalım. Çok fazla vurmaz diye düşünüyorum. Poison Gas kullandı ama şimdilik ıskaladığı için bir şey yapamıyor. Tamam, Cloyster'ımız zehirlendi. Claydol'u bir an önce durdursak hiç fena olmaz. Shockwave. Merak ettim, Claydol'un tek saldırısı Poison Gas mi? Çünkü iki defadır onu kullanmaya çalıştı. İkincisi hiçbir işe yaramadı zaten zehirlendiğim için. Evet, bir de Psychic varmış. Gerçekten çok kötü. Psychic çok yüksek e, power olan psişik tür bir saldırı. Benim korktuğum saldırılardan biridir. Umarım, umarım Pokemon'larımın hepsi fainted olmadan Claydol'u çok rahat bir şekilde yakalayabiliriz. Rufflet, hadi seni ilk defa kullanacağım savaşta. Ona marifetini göster. Feint Attack. Aa, o bir psişik Pokemon. Umarım Feint Attack'la çok fazla vurmayız. kırk power olan bir saldırı sadece. Ya da altmış power'ım vardı. Evet, çok az vurdu. Ben Feint Attack'la da vurmaya devam edeceğim. Ta ki gücü kırmızıya gelene kadar böylece Poketopu atmaya başlayabiliriz. Rufflet Confusion. Umarım kendini canını yakmazsın Rufflet. Hadi yap şu saldırıyı. Çok güzel. Bugün bir sürü Confusion gördüm. Pokemon'ların birçoğu Confusion oldu. Ama hiçbiri e, kendine zarar vermedi. Bu da benim için çok ama çok iyi. İşimi çok rahatlattı. Evet, ilk Poketop'unu atıyoruz. Umarım ilk Poketop'unda gelir ve bizi uğraştırmaz. bir, iki, üç ve tık, işte bu. Claydol'u yakaladık. Bir diğer zalim Pokemon'u yakaladık. Ona savaşmadan önce save de yapmamıştım. Eğer e, savaşta kaybetseydim, kaybetseydim sıkıntı olmazdı. Ama Pokemon'u incitseydim, faint etseydim e, onu kaçırmış olacaktım. Yakaladık. Üstümüz dolu olduğu için bankaya gitti. Aramıza hoş geldin Claydol. Burada da banka var. Ee, burada Pokemon'larımı koyabilirim ama şimdilik yapmayacağım. Bu ışınlanma tahtasıyla en alt kattaki e, en alt kata inip macerama devam edebilirim. İlk olarak uğrayacağım yer tabii ki Pokemon merkezi. Çünkü Pokemon'larımın felaket durumda. Ukala ve zalim Pokemon benim Pokemon'larımın canını okudu. Ee, şimdilik Pokemon'ları biraz dinlendirmekte fayda var. Değil mi Hemşire Joy? Bu konuda sen ne düşünüyorsun? Her zamanki gibi çok sessizsin. Senin konuşacağın günü sabırsızlıkla bekliyorum. Pokemon dışında. Evet.
Artık salon lideriyle savaşabiliriz bence. Ee, Psişik Köy'ün salon lideri neredeymiş? Hanimiş salon, hanimiş salon. Burada ödül alabileceğimiz birçok yer var. Ama bunları salon liderini yendikten sonra yapmak istiyorum. Evet, yine ışınlanma tahtaları. bir, iki, üç, dört tane ışınlanma tahtası var. Bunlardan biri doğru yola gidiyor. Ee, nasıl yapsak? Pıp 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 pıp. Şöyle yapalım. Ben doğru yolun hangisi olduğunu biliyorum. Fakat buradaki bütün eğitmenleri yenmek istiyorum. Bu odadaki bütün eğitmenleri yenip geri geleceğim. Evet, bütün eğitmenleri yendim bu odadaki dördünü de. Şimdi doğru yolda ilerlemeye devam edebiliriz. Doğru tahta sol üstteki tahta. Onun sayesinde direkt salon liderin yanına, Sabrina'nın yanına gidebiliyoruz. Tabii ki psişik Pokemon kullanacak. Psişik Pokemon'lar kullandığı için Arcanine da başta olacak. Onun Crunch tipi saldırısı burada çok ama çok işe yarayacak. Evet Sabrina, bir şeyler söylemek, eee, ister misin diyecektim ki konuşmaya başladı. Neden merhaba? Adını söylemene gerek yok. Onu çoktan biliyorum. Ben psişik yeteneklerle doğdum ve seni görüyorum ki seni korkunç bir gelecek bekliyor Emre. Tamam, senin yolculuğuna son vermeme izin ver. Hayır, buna izin veremem tabii ki Sabrina. Emre, Sabrina'ya karşı beşinci rozet için burada e, Ulak Ukala'nın destekçisi Sabrina'yla savaşıyoruz ve kullandığı ilk Pokemon Slowking. Sabrina gerçekten çok güçlü bir başlangıç yaptı. otuz altı level bir Slowking'i yenmesi çok kolay olmayacak. Ama Arcanine bu konuda bir şeyler yapacaktır eminim. Ne de olsa o bir psişik Pokemon ve ona karşı hazırlıklıyız. Tek atamasak bile e, iki roundda onun işini bitirebileceğiz gibi duruyor. Ve Psychic saldırısı gerçekten çok güçlü. Ve Sabrina pot basıyor. Ee, bu hiç hoşuma gitmedi. Zaten Pokemon'ları yenmesi şu an oldukça zor görünüyor. Ve pot basarsa benim işimi çok ama çok zorlaştırır. Neyse ki sadece bir pot kullandı. Diğer Pokemon'larında pot kullanır mı? Ondan emin değilim. Ee, ama pot kullanmaya devam ederse böyle gerçekten işimiz zorlanacak. Evet, bin iki yüz altmış dört X P hiç fena değil. Arcanine bir Pokemon daha yendikten sonra level atlayacak gibi duruyor. Tabii aynı X P'yi alırsa Slowking'in verdiği X P'yi her Pokemon veremez. Gardevoir ama güzel X P verecektir. Onu yenmesi, e, çok kolay değil. Ben bu Pokemon'u Alakazam'la eşleştiririm ama statları gerçekten çok farklı. Yani üçüncü jenerasyon Alakazam'ı gel-, gibi gelir bana hep. Eee Gardevoir'ın özel defansı Alakazam'ınkinden çok daha yüksekti diye hatırlıyorum. Ama hızı da çok düşük diye hatırlıyorum eğer yanlış hatırlamıyorsam. Bu da onu Ee, daha teknik bir Pokemon yapıyor aslında. Alakazam biraz işte saldır indir, e, bir sonraki round gelsin tarzı Pokemon. Ama özel defansının yüksek olması ona çok daha fazla imkan tanıyor. İşte Alakazam'dan bahsediyorduk. Sabrina'nın e, Alakazam'ı da geldi, tam otuz dokuz level. Çok hızlı bir Pokemon. İlk saldırıyı ben yapabilirsem kazanabilirim. Ama ilk saldırıyı o yaptı. Umarım Psişik de bize yetmiş damage vurmaz. Ah, altmış altı vurdu. dört H P'm kaldı. Neredeyse tek yiyorduk. Ee, neredeyse de tek atıyordum ama hemen Pokemon değiştirip onu kurtarsam hiç fena olmaz. Pisiş'in şu an az vurduğu tür bir Pokemon'um yok maalesef. Dark'ım yok, hayaletim. Hayalet zaten olsa da bir şey değişmez. Tamam. Şöyle yapalım. Hızlı bir Pokemon. Ona hemen bir tane vurup kaçmam lazım. Quick Attack olan hangi Pokemon'um vardı? Quick Attack'ların hepsini sildim galiba. Ama Pikachu yeterince hızlı. Eğer Psişik de tek atamazsa Pikachu bu round Alakazam'ın işini bitirecektir. Ama Pot geldi. Pot geleceğini tahmin etmek tahmin etmem gerekiyordu. Neden e, Pot kullanacağı aklıma gelmedi bilmiyorum. Pot kullanacağını bilseydim Arcanine'ı sağda tutabilirdim ve onu e, yenebilirdim. Pikachu'nun da Fainted olmazdı. Yapacak bir şey yok. Brant onun işini bitirebiliriz. Reflect'i kullandı. Harika. Ee, Brant saldırsaydı benim Arcanine'im Fainted olacaktı. Ama saldırmadı neyse ki. Yine şanslı bir günümüz diyelim. Ve böylece Alakazam'ı yenmiş olduk. Son Pokemon'u geliyor. Ama bu arada Arcanine otuz sekiz level oldu. Bu bölümde oldukça fazla level atladı. Espeon'a karşı yapabileceğim çok bir şey yok galiba. Bakalım. Ee, Espeon kesinlikle Arcanine'i yenecektir. Arcanine'in Crunch saldırısından Espeon tek yemez. O oldukça güçlü, sağlam bir Pokemon. Espeon'a karşı şöyle kafa kafaya savaşacak bir Pokemon koydum. Zangoose. Ee, arada büyük bir level farkı var. Özel defansını arttırdı ama Slash'ın özel defanslık bir hali yok. Ve Slash'ın en sevdiğim özelliklerinden biri. Kritik vurma ihtimali oldukça yüksek. Kritik vurma ihtimali böyle yüksek olunca da e, rakibi yenmesi çok ama çok kolay oluyor. Ve çelik tipi bir saldırısı varmış Espeon'un. Metal Claw vurdu galiba, yanlış görmediysem. Zangoos'a da e, o saldırıyla fazla hasar vermek mümkün değil. Böylece Zangoose Espeon'u çok ama çok rahat bir şekilde yendi. Bu arada Sabrina Sabrina diyorum ama eğitmenin adı Sebi'ymiş. Evet, salon lideri Sebi. dört bin üç yüz Pokemon lirası kazandık. Hiç fena değil. Beni yenmiş olabilirsin. Ama o kolay asla. Ha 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 Emre elveda. Olo. Görüşmek üzere Sabrina. Gerçekten çok eğlenceli bir maçtı. Ve bir rozet aldık. Bu da bizim bu oyundaki Pokemon Advanced Adventure'daki beşinci rozetimizdi. Oldukça hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Zaten kısa bir oyun, bunu biliyordum. Ama her bir köyü hemen hemen, yani her bölüm bir köyü gezmemizdi. Gerçekten çok iyi.
altı bölüm, beş rozet, beşten fazla da köy yapıyor bu. Evet, böylece bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi Pokemon'lar.